Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA yirmi üçte paket açacağız. Uzun zamandır bildiğiniz üzere, e, paket açılımı yapıyorum ama telefondan yapmıyorduk. Telefondan paket açılımına başlayalım. E, önce altın paketlerden paket ön izlemeye bir bakmak istiyorum. Paulo Torres geldi. Şöyle bir bakalım. Promosyon paketlerinden on altına bir tane oyuncu alalım. İyi bir şey gelmedi ama yine kullanılabilecek oyuncular diyebiliriz belki. Şimdi arkadaşlar paketlerimize gelelim. Cresswell geldi. Premium altın paketi açıyorum. El Yamik geldi. Premium altın paketi açıyorum. Musrati geldi. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi açıyorum. Keita geldi. Premium karma oyuncu paketi açıyoruz. Altın takviye paketi. Antony geldi. Bir ara bu Antony çok yüksek fiyataydı. Piyasanın en hızlı oyuncularındandı tabi o zaman. Ve Abdülkadir Bardakçı geliyor. Evet, Galatasaray kadrom için çok güzel bir defans oldu. Bildiğiniz üzere Galatasaray'da Galatasaray kadrom var ama defansı yoktu. Casely geldi.
Luis Alberto geliyor. Gabriel Jesus var ama Luis Alberto kopya öğe de mecburen hızlı sattık. La Liga'dan dedik ama La Liga'dan da gelmedi. Tom baktı. Suudi Arabistan Ligi'nden. Premium Jumbo altın oyuncu paketi yirmi altı öğe. Pedro Porro geldi en yüksek. Bu da demektir ki diğerleri daha düşük. Pedro Porro'yu hızlı satıyorum. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi açıyorum. Son kez David Silva da kopya öğeydi yanlış hatırlamıyorsam değilmiş. David Soria kopyaymış. Evet arkadaşlar, paketlerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.